Burak gel, seni özel korumam yapacağım. Yemeni içmeni bütün paranı vereceğim.
Biliyorum. İsmail abi kovuldu mu?
Bunu yakındır kovma.
<laughs> Ne oldu lan? He? He? İhanet mi ediyorsun bana?
Benim arabam nerede ya?
Ben satılacak insan mıyım lan? Hayırdır?
Neredesin lan? Burak yanıma gel. Çabuk. Attığım isteği kabul et telefondan. Sen artık yoksun.
Hain Kosnov.
Bırak onu. İhanet etti o bize.
Hayırdır? Ne fark ediyor lan? Oyunda kalır satamazsın.
Kovdun mu yok?
Sen ihanet etmeden ben aldım façanı. Hayırdır? Beyler silahçıda mağazada dokunma yok. Duydunuz mu?
Tamam.
Duydunuz mu?
Tamam.
Geliyorum.
Dur dur.
Sen kafa bu kadar çalışıyor değil mi Burak?
Evet. Yok şu an vallahi elimde silah yok.
Now don't get too crazy with that. I don't keep a record of purchases.
Bak adiliğe bak şimdi. Adiliğe bak. Bak, İzliyoruz adiliği. Adiliği izliyoruz. Biliyorum. Biliyorum ben bunu.
<laughs>
Beni gerizekalı sanıyor. Biliyorum, sesi duyuyorum zaten ben.
Barış anlaşması gel. Gel bak vurma bak.
Bak gerizekalı vurma diyor.
Vurma. Ama elinde silah vardı.
Ama ben vurdum mu?
Ama elinde silah vardı.
Olabilir, silah değiştiriyordu. Bak kasınıyor he. Allah kasınıyor. Bedirhan ateş kes mi yoksa? He?
Sen bilirsin.
Sana soruyorum ben.
Benimle baş edebilecek kadar büyük müsün?
Ya.
İki tane maske giydin diye korkutacak mı zannediyorsun?
Oğlum o maskenin altında yatan deneyim var. Senin gibi 2 günlük oyuncu değil o abi.
Tamam.
Aldım. Kolaydı.
Bayağı kolay la bu arada. Senin mallaştığın
Arabaya niye ateş ettiniz?
Ya oğlum oyun bug'a girdi. Ben bir de FPS mod oynuyorum ya. Suyun derinine dalamadım.
bir de iyi kes.
Bir şey soracağım size.
Sor kanka.
Şeyi siz çalmadınız mı?
Neyi?
O flash bellek gibi olan şey karıya verdiğimiz. E tamam, ben niye verdim onu karıya?
Ben sana verdim ya robot.
Şimdi bize niye verdi? Ha, adım otları patlatacak.
Ha bizim nerede
Bak yine ben patlattım ya.
Gitti lan. Üf be, James Bond filminden fırlıyoruz resmen.
Hadi hadi patla. Az kaldı, hadi hadi hadi. Bir tanesi patladı.
Kemal sen sür, biz vururuz onu, sen sür.
Bekle sen bekle.
Orada dur, frenleri sık. Beni ne yaptınız lan?
Yuh artık. Orada zorla
İyi topladı he.
İşte bu. İşte bu.
Sıra çaldık ya. Bitti mi?